Merhaba arkadaşlar. Yeni Elifba 5. konu şedde. Harfin üzerinde bulunan şu işarete şedde diyoruz. Üzerinde bulunduğu harfi iki kere okutur. Birincisinde cezimli, ikincisinde harekeli okutur. Yani üzerinde bulunduğu harfi bir önceki harf ile birleştirir ve harekesiyle tekrar okutur. İnne, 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 sümme, sümme. Mim harfinin üzerinde şedde vardır. Yani mim harfinden iki defa yazılmıştır. Birincisi cezimli, ikincisi harekelidir. İki defa yazmak yerine bir defa yazarız ve şeddesini üzerine koyarız. Ebbe, ibbe, übbe, ebbe, ibbe, übbe, ette, itte, ütte, ette, itte, ütte, esse, isse, üsse, esse, isse, üsse, etçe, iççe, üççe, etçe, iççe, üççe, ehha, ihha, ühha, ehha, ihha, ühha, ehha, ihha, ühha, ehha, ihha, ühha, ette, itte, ütte, ette, itte, ütte, ezze, izze, üzze, ezze, izze, üzze, erra, irra, ürra, erra, irra, ürra, ezze, izze, üzze, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe, eşşe, işşe, üşşe, essa, issa, üssa, essa, issa, üssa, ezza, izza, üzza, ezza, izza, üzza. Sad, zat, ta, za harflerini telaffuz ederken dil yanlarını üst damağa yapıştırırız. Ayrıca dilin ortasını ya da gerisini üst damağa yükseltiriz. Etta, itta, ütta, etta, itta, ütta, ezza, izza, üzza, ezza, izza, üzza, e'a, i'a, ü'a, e'a, i'a, ü'a, egga, igga, ügga, egga, igga, ügga, effe, iffe, üffe, ekka, ikka, ükka, ekke.
İkke, ükke, elle, ille, ülle, emme, imme, ümme, enne, inne, ünne, evve, ivve, üvve, ehhe, ihhe, ühhe, eyye, iyye, üyye. Hepinize başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.